Doğadaki hayvanlar çok farklı biçimlerdedir. Bazıları karada yaşar, bazıları havada uçar, bazıları da yüzme yeteneğine sahiptir ve suda yaşar. Aslında canlılar çok farklı görünümdedirler. Bir hayvanla bitki arasındaki farkı bilmeyenimiz yoktur, değil mi? Aralarındaki en belirgin fark da hareket biçimlerindedir. Bitkiler oldukları yerde büyür, büyümeleri gözle görülemeyecek kadar yavaştır ve oldukça hareketsizdirler. Oysa hayvanlar çok daha çabuk hareket ederler. Bir bitkiyle hayvanı birbirinden ayırt etmek kolaydır. Ancak şu görüntüdeki gibi bir hayvanla karşılaşınca bu biraz olsun güçleşir. Bu, anemone adı verilen bir tür deniz hayvanıdır. Genellikle pek fazla hareket etmez. Hatta bazıları tüm yaşamlarını bir noktaya bağlanmış olarak sürdürür. Bitkiye benzemekle beraber, anemoneler de aslında birer hayvandır. Besinleri olan balık ve deniz ürünlerini yakalamak için ince ve uzun dokungaçlarını kullanırlar. Hayvanlar çok farklı görünümdedirler. Bu deniz hayvanı besinlerini toplamak için dokungaçlarını kullanırken, fillerin uzun ve güçlü hortumları vardır. Beslenecekleri lezzetli yaprakları hortumlarını kullanarak toplarlar. Serin sularla susuzluklarını gidermek için kullandıkları araçları yine hortumlarıdır. Fillerin derisi kalın ve buruşuktur. Geniş, ağır ayaklarıyla yürümeleri de yavaş oynatılan bir filme benzer. Filin organlarının tamamı geniş ve ağırdır. Bakın bu deve kuşu filden ne kadar farklı bir görünüme sahip. Deve kuşlarının vücudu uzun ve ince bir yapıdadır. Gerekirse en az bir yarış atı kadar hızlı koşabilirler.
Vücutlarının büyük bir kısmı tüylerle kaplıdır. Bu tüyler onları güneşten ve sıcaktan korur. Uzun ağız yapısı bitkilerin ve çiçeklerin özünü emmelerini sağlar. Bütün hayvanlar beslenir ve hareket ederler. Bu açıdan ele alınınca hepsi birbirine benzer. Ama bu benzerliğin yanında birçok farklılık da vardır. Bunları tam olarak gözleyebilmek için en iyisi bir hayvanat bahçesini gezmenizdir.
Look at the llama.
Bu videoyu seyrettikten sonra bir kağıt üzerine gördüğünüz hayvanlardan ikisini çizin. Sonra bu iki çizim arasındaki farklılık ve benzerlikleri saptamaya çalışın. Bazıları oldukça garip biçimde olan hayvanların her biri bir diğerinden farklıdır. Uçsa da, zıplasa da, kaçsa da, yüzse de, yürüse de bunların hepsi hayvandır. Şimdi bakalım bazı hayvanlar hakkında neler öğrendik. Bu hayvan hakkında ne biliyorsunuz? Peki bu hayvan hakkında ne biliyorsunuz? Bu iki hayvanın görünümündeki benzerlik ve farklılıklar nelerdir? Ya bu hayvan hakkında ne biliyorsunuz? Parmaklarınızı kıvırarak hareket ettirin. İşte deniz anemonisi de dokungaçlarıyla aynı hareketi yapar. Unutmayın, sadece bakarak bile hayvanlar hakkında pek çok şey öğrenebiliriz.